Arkadaşım, ben kardeşim uyuyor. Ben de yeni yeni oyuncaklar almıştım. Gel beraber bakalım.
Tamam, olur.
Ay, hadi gel benim odama geçelim.
Ay çok heyecanlandım ben de. Hadi gidelim.
Hadi gel. Buraların hali ne böyle? Aa, buraları kim dağıttı?
Niloya, senin odan böyle miydi?
Hayır, böyle değildi ki. Aa, küçük oyuncak. Aa.
Niloya, odan neden bu kadar dağınık? İnanamıyorum.
Benim odam böyle değildi. Ciddiyim ki böyle değildi.
Buraların hali ne? Her şey yerlerde.
Yani.
Ayağımı basacak yer bulamıyorum resmen.
Aa, bu kardeşimin elbisesi.
Ah, kardeşin nerede?
Aa, şu şatonun arkasında biri var. Kardeşim niye benim odamı böyle dağıttın? Ben dağıtmadım bir kere.
Hiç ablanın odası dağıtılır mı? Bir de izinsiz dağıtmışsın.
Ben dağıtmadım dedim. Bence çok eğlenceli.
Ya kardeşim, hayır daha dağıtma. Benim evimde.
<laughs>
Hayır yapma. Kardeşim, beni bekler misin? Eşyalarımı kıracaksın. Yapma. Ya ne yapacağım ben şimdi? Nasıl toplayacağım burayı?
Oo, niye böyle yaptın kardeşim? <laughs>
<laughs> Yaparım ki, yaparım ki. <laughs>
Odanın dağınıklığına bak, basacak yer yok.
Niloya, Niloya üzülme, ben sana yardım ederim arkadaşım.
<laughs> Tamam peki.
Evet küçük minik, sen niye bu kadar dağıttın ablanın odasına bakalım?
Dağıtırım.
Hiç yakışıyor mu sana?
Sana ne?
Ah, Niloya, hiç üzülme tamam mı?
Evet.
Hadi gel biz başlayalım toplamaya.
Ama ilk önce seni anneme götürmem gerek.
Ben yine dağıtırım, yine dağıtırım ki.
Asla.
Dağıt.
Ay, basacak yerde yok neyse.
Ben de sen gelene kadar buralarla ilgileneyim.
Aa, düştüm.
Aa, aa, iyi misin Niloya?
Aa, bacağım.
Niloya iyi misin? Ay canım. Küçük bebiş, başımıza açtığın hallere bak. Niloya, acıdı mı bir yerin?
Aa, evet, bacağım kanıyor mu?
Evet, birazcık oyuncak battı sanırım.
Evet.
Hadi gel seni kaldırayım da bir bacağına bakalım.
Ay, çok acıyor çok.
Aa, gel bakalım, ayağını biraz saralım senin Niloya.
Çok acıyor.
Çok mu acıyor? Aa, kıyamam.
Evet, ben buraları toparlayamam ki tek başıma.
Ben sana yardımcı olurum ama sanırım hmm, biraz geç toparlayabileceğiz.
Herhalde.
Aa, canım acıyor.
<laughs> Canım çok acıyor. Ablacığım özür dilerim.
Bir daha böyle dağıtma olur mu?
Tamam. <laughs> Ben odama gidiyorum, biraz dağıtacağım.
Hayır küçük hanım, birazcık bana yardım edeceksin. Öyle dağıtıp kaçmak yok.
Ama çok üzüldüm. Ama çok üzüldüm şimdi.
Aa, benim de bacağım acıyor, ne yapacağım? Tek başıma mı toplayacağım burayı?
Ay, tabii ki de evet. Tamam tamam. Sonunda buraları ben dağıttım. Çünkü artık ben de size yardım etmeliyim.
Aferin sana. Niloya bak, gördün mü? Kardeşin de bize yardım edecekmiş.
Ay. Tamam.
Hatasını anladı sanırım.
Evet anladım.
Hadi.
Ay bacağım.
İyi hissediyor musun kendini, toplayabilecek misin?
Bence toplarım toplarım merak.
Hadi gel bakalım, hep beraber toplayalım.
Arkadaşlar kardeşim hatasını anladı. Biz şimdi bu odayı toplayacağız. Hoşça kalın. Ay ne battı ayağıma yine düştüm ya.
Siz de o sırada biz toplarken odayı videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hop yine kafam yardım herhalde. Arkadaş şimdi şunu demeyi bırakır mısın? Kafam yardım.
Aa, Niloya yeniden mi düştün? Hoşçakalın.
Şaka yaptım. <laughs> Hoşçakalın.
<laughs> Hadi hep beraber hoşçakalın diyelim.
Hoşça
Hoşçakalın.